Selamünaleyküm arkadaşlar. Hem araç sahibinde hem de aracın bakımlarında ihmalkarlık var. Müşterimin akrabasıymış. iki T L'den geldi arkadaşlar. Araçta virajlarda diyor çatır çutur sesler geliyordur. Ve çatır çutur ses gelince aklımıza aks kafaları geliyor. Ee, ondan sonracığıma söyleyeyim teker bilyaları geliyor. Maalesef bunda hem teker bilyaları hem aks kafaları bozuk. Şimdi aracı göstereceğim size. Bozulmasının sebeplerini de göstereceğim tabii ki haliyle. Direksiyonu tam sağ yaptık. Sol yaptık pardon. Akış körüğünün tamamen yırtık olduğunu, içinde yağ kalmamış olduğunu gördük. Tam sağ yap hemen. Hızlı. Evet arkadaşlar. Burada körük tamamen parçalanmış, gitmiş. Akısın kafasında hiç yağ kalmamış arkadaşlar. Gaz ver. Ver. Bir gram yağ kalmamış. Teker bilyası sağlam. Teker bilyaları da bozuk gibi geliyordu. Lastikler uğultu yapıyormuş meğersem.